Merhaba çocuklar. Dersimiz matematik, konu hacim ve hacim ölçü birimleri. Matematik beş kitabı sayfa yüz altmış dokuzda beni takip edebilirsiniz. Bir cismin uzayda kapladığı yere o cismin hacmi denir. Şekilde iki cisim görüyoruz. Boyutları eşit olan cisimlerin hacimleri eşittir. Gördüğümüz cisimlerin boyutlarına bir bakalım. Uzunlukları her ikisinin eşit uzunlukta. Genişliği yine her iki cismin eşit uzunlukta ve yükseklikleri iki cismin eşit uzunlukta olduğundan A ve B cisimlerin boyutları eşittir. Öyleyse A cismin hacmi B cismin hacmine eşittir. Boyutları eşit olmayan cisimlerin hacimleri farklıdır. P cismi ve Q cismi zaten gördüğünüz gibi boyutları farklı. P cismi daha büyük, Q cismi ise daha küçük olduğu için P cismin boyutları Q cismin boyutlarından daha büyüktür. Öyleyse P cismin hacmi Q cismin hacminden daha büyüktür. İşte P cismin hacmi Q cismin hacminden daha büyük olduğunu görüyoruz. Şekildeki A cisminin hacmini ölçmek için B cismini ölçü birimi olarak kullanalım. Şekilde bir A cismi, A dikdörtgen prizmasını görüyorsunuz ve bu dikdörtgen prizmasının hacmini ölçmek için B cismi alınmıştır ki bu B cismi ölçü birimi olarak kullanılır. B cismi A cisimde kaç tane olduğuna bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Buna göre A cismi on iki B cismi ölçü birimine eşittir. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.